Merhabalar, adım Uğur Salık. İletişim Fakültesi Radyo, Televizyon, Sinema üçüncü sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda e, Fırat Üniversitesi Engelli Araştırma Merkezi Öğrenci Engelli Öğrenci Konsey Başkanlığı görevini yürütmekteyim. üç yıldır e, Engelli Konsey Başkanlığı yapmaktayım ve e, yapmış olduğumuz çalışmaları sizlere anlatmak istiyorum. üç yıllık görev sürecim içerisinde engelli arkadaşlar için öncelikle e, ikinci öğretim okuyan arkadaşlara harç parasında yüzde elli indirim imkanı sağladım. E, bunun haricinde e, çeşitli konferanslar düzenledim. E, Mehmet Kızıltaş, engelli gazeteci yazar, geçen Mayıs ayında e, engelliler konusunda farkındalık yaratmak için üniversitemize getirttim. Bunun dışında her yıl üç Aralık'ta A K M'de, Kültür Merkezi'nde engellilere yönelik geceler hazırlıyoruz ve Engelliler Haftası olduğu zamanlar programlar çekiyoruz. Engelli arkadaşlara mümkün olduğunca, elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz. Baktığımız zaman e, üniversitede bizim birim iki bin sekiz yılında aktif olarak kuruldu. E, iki bin dokuz yılında tam işlerlik kazandı ve iki bin dokuzdan iki bin on beşe kadar e, çıtayı yükseltmeye devam ediyoruz Engelli Araştırma Birimi olarak. Her yıl düzenli olarak toplantılarımız oluyor dönem dönem. Danışma kurulu ve yönetim kurulumuz var. Toplanıp engelli arkadaşlara daha yararlı, daha faydalı olmak adına toplantılar düzenliyoruz. Kendi aktif engelli arkadaşlarımızı da toplantılarımıza çağırıyoruz ve rektör bey de toplantılarımıza katılıyor. Bu konuda kendisi çok duyarlı. Ee, eksiklikler varsa biz kendisine dile getiriyoruz. O bu eksiklikleri danışmanına not aldırıyor ve sonrasında gerçekten de e, soruna çözüm bulmaya odaklanıyor.